Günaydınlar. Şu an evde kalmaya artık başladık ve bu mutfağa sizinle şu an ilk girişimiz evde kalırken ilk kahvaltılar edildi. İlk akşam yemekleri yendi. Sürahiye sular konuldu. Aslında artık yerleşik hayat başlamış bulunuyor. Dün ilk kahvemi yaptım. Birçok imkansızlık içinde. Sos tenceresinde su ısıtıp şu tek kullanımlık kahvelerden yaptım. Birazdan da yapacağımız gibi. E, kahve videosu çok merak edenler vardı aranızda. İşte kahveyi böyle yapıyoruz. <laughs> İlk kahveler böyle yapılacak. Bugün balkona ışık falan takacağız. Yine aynı şekilde artık kel bir şekilde duran çam ağacımızı da bir iki bir ışık takıp süsleyeceğiz. Onları falan çekerim dedim. Bu video muhtemelen yılbaşından önce zaten yayına girmiş olacak. Artık şu süs işini bir bitireyim. Bu da muhtemelen, evet muhtemelen değil. Bu da son böyle yılbaşı şarkılı video olur diye düşünüyorum. E, mutfakta ilk video böyle geliyor. Hoş geldiniz. Nasıl bir vlog olacak bilmiyorum ama böyle bugün sizinle biraz bir şeyler paylaşmak istedim. Hoş geldiniz. Şimdi sos tenceresini alıyoruz. Sonra şu bardaktan suyu ölçüleyeceğim. Suyumuzu ısıtmak üzere koyuyoruz. Bu bilgilere bir gün ihtiyacınız olabilir. Ve kahve kutumuzdan bir paketi şöyle çıkarıyoruz. Sonra buradan böyle kestik. Bardağımı aldım. Bardak bu arada Can'ın çeyizinden. Böyle kanatlarını açıyoruz. Bardağımızı şöyle yerleştiriyoruz. Zaten tutunuyor. Ağzını da şöyle açmıştım. Ve suyum ısındı. Getiriyorum. Haydi bismillah başlıyorum. Önce şöyle biraz koyuyoruz. Ve bunun biraz beklemesi gerekiyor. Şimdi suyun geri kalanını döküyorum. Yine azar azar. Zaten burada su biriktikçe aşağı akıyor. Azaldıkça tekrar ekliyorum. Hayır, evde cezve de yok işin ilginci. Ama hep söylemişimdir. Evde kalacaksın ve ne ihtiyacın var böyle yaşaya yaşaya çözeceksin. Biz de böyle şu an fark ediyoruz. Mesela acil bir kettle ihtiyacı var şu an. Ve kahvemiz hazır. Bardak çok büyük olduğu için yarısını doldurdu. Evin ilk kahvesi değil, ikinci kahvesi. Olsun, ilk sayılır. Kahvem hazır şurada. E, adanın üstü açık renk olduğu için çizilmesin, leke kalmasın diye bu kesme tahtasının üstünde iş yapıyorum. Ikea videosunda göstermiştim. Şöyle geçmeli olduğu için böyle alanlarda bayağı pratik. Şöyle size de göstermiş olayım. Belki fikir veririm diye de aslında özellikle paylaşmaya çalışıyorum bu ev sürecini. O zaman bana sabah kahvesini içerken afiyet olsun. Zira birazdan zaten kahvaltı yapacağız çünkü acıktık. Suyu muhtemelen kaynama noktasına getiremedim. O yüzden soğumaya başlamış. Benim bunu hemen içeri gidip keyifli bir şekilde içmem lazım. Bir de şunu paylaşacağım. Sizinle böyle bir şeyler paylaşmak çok hoşuma gidiyor. Çünkü o kadar güzel mesajlar alıyorum ki ve bu kadar güzel, iyi niyetli insan olduğunu bilmek çok hoşuma gidiyor. Paylaşmak istedim kahvemi içmeden önce. O zaman kahvaltıda görüşürüz.
Kahve bitti. Bir de kahve içerken dekorasyona doymadığımız için dekorasyon videoları izledik. Rus kanal bulmuş bir tane Can. Evet, bu da kahvaltının hazırlanmaya başladığını gösteriyor. Bu ekmekleri aldık Gönül Fırını'ndan. Normal tost ekmeklerinden çok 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 daha güzel. Hatta karşılaştırmıyorum yani ikisini. Diğerleri böyle puf diye inceliyor ya. Bunlarda öyle bir şey olmuyor. Kahvaltı ekibi burada.
Mucize yaratmam bekleniyor. <laughs>
Hayır, mucize yaratmana gerek yok. Zeytin ezmesi sürelim mesela. Kiri. Sen aç tost makinesini.
Hı.
Çıkarırız. Bak çok güzel tost yapacağız şimdi.
Öğrenci evi bile daha dolu oluyor. Sakın beni çekme saçına.
<laughs> Tamam, çekmiyorum. <laughs> Bu sefer çekmeyeceğim.
Gerçekten hiçbir şey yok, farkında mısın?
Farkındayım. Ee, ne zaman? İki gün. Cuma akşamı değil mi? Hafta sonu öncesi panikle markete gittik ama hakikaten çok ayarsız almışız her şeyi. Mesela peynir bayağı yetmedi yani. Dün kullandık sadece. Sen fazla kullandın galiba peyniri. İki tane iki tane koydun.
Yok, iki tane kullandım tabii. Yani tek mi kullanacağım?
İki tane iki tane koymuş. Ben teke göre hesap etmiştim.
Aa, oldu.
O an aceleye geldiği için hemen bir tane aldım. Kesilmiş aldım bir de. Şu an o yüzden... Şu an Can yoktan var edemediği için direksiyonu ben aldım. Çünkü üç tane kaşar kalmış. Her şeyi karıştıracağım. Ve yoktan tost nasıl yapılırmış? Ya şu an çok acıktım ya. Isır. Zeytin ezmesi nasıl? Yeşil zeytin ezmesi ilk defa aldım.
Fena değil de buz gibi ekmeğiyle hiç güzel olmaz. <laughs> iki bin yedi yılında öğrenci hayatına başlamıştık. Bu şekilde bir menümüz vardı.
<laughs> Ama moda giremedim daha. Normalde pankek falan yapmak istiyorum. Ama o şeyde değilim ya. Sanki böyle her şey eksikmiş gibi geliyor.
Eksik zaten. Hani market alışverişinden gerçekten az bir meblağ ödemedik.
Hemen şöyle bir fiş. Ve gerçekten içinde ne temizlik malzemesi var ne başka bir şey var. bin dört yüz lira para ödemişiz. İlk alışveriş falan dedik ama içinde tuvalet kağıdı yok, el havlusu yok, çamaşır deterjanı yok, pirili yok, hiçbir şey yok yani.
Hiçbir şey yok.
O sorduğum buydu bak az önce.
Gördüm şimdi, fark ettim.
Bu. Böyle. Ama bunu muhtemelen dolabın içine falan koyacağım.
Video çekerken aynı anda Ecem'in videolarını izliyorum.
Aynen. <laughs>
Pause'a bastım. Dedim ki açıyı oynamaz. Lütfen bana yemek yap.
Alışıyorsun yalnız evet, ya, yani şeyde böyle elinde.
Beni dış ses olarak al.
Şu an tost makinemiz bile emanet. <laughs> İlk pişimizi saklayalım mı?
Hayır. <laughs>
Nar portakal. Şu an var ya, kanalı ilk açtığım günde şu an o kadar alakasız ki her şeyi kendim yapıyorum ya hani.
Aha.
Hazır hiçbir şey yok neredeyse. Şu an. Ding!
Hep benim bardaklar sahnede.
Evet, çünkü sen bardak getirmişsin. Ben bardak getirmedim bayağı, biliyor musun? Benim bütün bardaklarım İstanbul'da kaldı.
Bu açıdan mutfağın çok küçük duruyor biliyor musun?
Hı.
Sanki ufacık bir yer.
Buradan.
Buradan biraz daha büyüdü.
Buradan.
Büyüdü.
Bunlar geldi. Vardı zaten ama takıldı.
Onlar çekmiyor mu?
Kahvaltılar bitti. Bayağı dibini sıyırmışız. Şimdi biz artık bir şeyler yapmaya başlıyoruz. Ama önce Can benim videomu izlemek istiyor. Şurada kalmış. <laughs> İzleyelim. Ben de izleyeyim. Sonra başlıyoruz. Kendimi izlemek çok garip oluyor. Şöyle şurası yan diye özellikle ilgimi çekti. Şimdi videoyu bitirdik. Biraz da açıkçası kaldık televizyon karşısında. İki gündür aslında iş yapmamız gerekiyor ama biraz tembellik ediyoruz galiba. Evin tadını çıkarıyoruz. Çok yorulduk. Bir de cuma günü çok yorulduk. Bunlar şimdi benim aldığım ışıklar. Hepsi birbirine girmiş aslında. Şu poşetin içindeler. Bu süsleri, şu ışıkları bir organize edeceğiz şimdi. Ne aldığımı unutmuşum. Ben bunları aldığımı hatırlamıyorum. Öyle bir durum var şu an. Aa doğru. Ben bunlardan iki tane aldım. Anneme verdim. Bu benimmiş. Kutunun içinde kalmış şu an. Diğerleri tamamen ışık diye hatırlıyorum. Dış mekan ışığı aldık. Ee, onları dışarı koyacağız balkona. Bu. Şişhaneden almıştık bunu avize almaya gittiğimiz gün. Can'ı da çağırayım. Şu an aldığım her şeyi çıkardım ortaya. Bu ışıklar, şu dış mekan. Pilleri koy. Ben şimdi bunları çıkarınca takacağım.
yedi, yedi tane lazım.
Evet, bunda üç tane. iki, iki.
Küçük mü bu? Bu büyük galiba.
O da büyük. Düzeneyi buraya kurdum. Şimdi bir tane hatta Reels çekiyorum. Bunu muhtemelen gördünüz. Her şeyi şu kenara ittim şu an burayı toparlamak için. Evet, başlıyoruz.
İki tane daha katılıyorum.
Bir de çift taraflı banta ihtiyacım var. Bir de bunu almışım. Şöyle ince. Bu ama uzun galiba bayağı. Geçen sene aldığım bir tane var. Ona benzemiyor. Üç tane pili var. Bir de kumandası var. Kumandaya şaşırdım. Artık ne aldığımı unuttum aylarca, haftalardır <laughs> kullanmayınca. Bu güzelmiş. Bunu nereye koyacağımı iyi seçmem lazım. Evet, bu köşeyi bitirdim. Az önce de bir Reels çektim hatta hazır yaparken. Özellikle şurası çok boştu. O yüzden burayı bunlarla doldurma planım vardı. Işık az geldi ama olsun. Bu seneyi artık böyle kapatacağım. Daha fazla ışık aramayacağım. Bunu kapıdaki süse takmayı planlıyordum. Hatta onu takayım. Böyle yeşil yeşil olacak. Güzel olacak.
Evet.
Gördün mü sen bunu yanarken?
Kırmızısını gördüm. Çok güzelmiş. Işığı açayım.
Kapalı mı? Karanlık mı?
Bir tık karanlık yazacağım daha iyi.
Şöyle.
Kolunun altına da koy.
Ha, aynen kolumun altına koydum böyle gerçekten.
Çok güzel oldu.
Oldu mu?
Vallahi süper oldu. Gözükmüyordu biliyor musun?
Evet. Süper. Çok sevindim. Ay tamam, bunu alırken hiç yeşillik yok bunda diye böyle bir planım vardı ama bu kadar güzel bir ışık bulabileceğimi düşünmüyordum açıkçası.
Gösteriyorum.
Evet, gösterelim. Yüzünü de açalım azıcık. Nur yüzü görünsün. <laughs> Şöyle. Tamam, çok güzel oldu. Gece yansın. Bir görev daha tamam. Şimdi ve buraya bunu takacağım. Az önce gösterdim. Bu bayağı güzel çünkü. Hatta bunun linkini bulursam aşağı koyayım. Buraya bunu takıyorum. Ama çok ince, bu da karışabilir.
O ne? Nereden buldun onu?
Bu böyle. Kalitesine bakar mısın?
Bu çok kaliteli mi?
Evet, ka- çok kaliteli ve böyle. Evet.
Aa, değil mi bu? Renk seçebiliyor musun?
Kumandalı. Rengini bilmiyorum.
Bakalım.
Sen ucundan tut, ben buraya dolayayım, olur mu? Bitirdik ama yetmedi. Yani şuraya kadar geldi. Aslında bayağı güzel gitti. Burada pili bir organize etmemiz lazım ama çok güzel duruyor gerçekten şu an. Özellikle yeşillerin üzerinden geçirdim. Bu merdiven kısmında ışık yoktu. Şöyle kumandası var. Hemen göstereyim. Sen hangisine bıraktın şu an?
Ben bir de bırakmıştım onu.
Bir de mi?
Hı hı.
İkiye basıyoruz.
İki çok güzel.
İki de böyle oluyor. Evet, güzelmiş gerçekten. Seneye bundan bir tane daha alalım ama.
Bir tane mi var?
Şöyle. Ha, bir tane var.
Ne yapacağız tabii?
Bilmediğim için böyle aldım.
Böyle kalacak.
Böyle kalacak valla. Bu sefer acemiliğimize geldi. Şunu sadece organize edelim. Nereye koyalım?
Nerede duruyor?
Burada bitiyor. Şimdi biraz karnım acıktı. Annemin bıraktığı patates salatasından yiyeceğim biraz. Sonra birkaç tane çöp var. Onları atmaya gideceğiz. Hem yürümüş oluruz diye. Gelince de diğer ışıkları takacağız. Hava kararmaya başladı. Geyik daha çok belli oluyor. Burası da böyle. Ama merdivenler şu an azıcık <laughs> görünüyor buradan. Yerimden kalkamadım. Çok güzel oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi iş başı düştü. Bir yandan da çamaşır yıkıyorum. Havluları falan yıkamamıştık çünkü. Bunlar da yılbaşı için e, ne gibi bunlar? Mendil değil. Peçete. Evet, peçete. Bunları, havluları bir kısmı yıkadı, kurutmaya koydum ama kurutmayı çalıştırmadan bunları da yıkayacağım. İnşallah işin içinden çıkabilirim ama etiketini unutmuşum. <laughs> Yani sonuç olarak tam bir pazar günü gibi geçiyor. Birazdan ışık takmaya devam edeceğiz ama önce çamaşır molası. Hava karardı. Şimdi kapının ışığı böyle daha da güzel görünüyor. Dışarısı bayağı karanlık. Yine aynı şekilde içeri girince şu ışıklar da bayağı güzel görünüyor.
Gece yatarken direkt kumandadan kapatacağız. Tekrar söyleyeceğim, gerçekten güzel bir sistem. Bununla ilgili artık karar vermem lazım çünkü olduğu yerde döküyor. Bunu ikiye böleceğim gibi duruyor şu an için. Yarısını e, zaten yeterli olacak, masaya koyacağım yılbaşı gecesi. Diğer yarısını da ya balkona saracağım ki o da mantıklı geliyor. Ya da düşen bir iki parçasını az önce şöyle şuradan geçirdim. Böylece ağaç daha sıklaşıyor. Aklınızda olsun, böyle seyrek bir ağaç aldıysanız, yani bu çok seyrek değil de yine benim tam beklentimi karşılamıyor. Şimdi biz önce balkondan başlayalım. Hava karardı ama özellikle havanın kararmasını bekledim. Çünkü ışıklar daha güzel görünecek, daha belli olacak. Zaten bizim şu an her yerden ışık fırlıyor. <laughs> Burada ışıklar var. Burada ışıklar var. Aynı zamanda biraz dağınıklık tabii ki. Geyik orada. Burası yine aynı şekilde böyle ışıl ışıl. Az mı bekledik bugünleri? Az beklemedik. Çok bekledik. Hatta ben bunu buraya koydum. Şimdi böyle küçük bir koreografi oluşturdum burada. Mumları buraya koydum. Bunlar Bono Candles'ın mumları. Şöyle doğal içerikli. Bunları bu gece yakacağım. Bunlar da Ikea'dan aldığım evler. Göstermiştim daha önceki videolarda. Ağaçlar da aynı şekilde. İnsan resmen konsantre oluyor izlerken. Şu an sıcak bir çay içemediğime çok üzülüyorum. Neyse, yarın halledeceğim. Yarın pazartesi artık. Aa, kestin mi?
Aha.
Kolay olmadı ama değil mi?
Aa, olmadı.
Neyle kestik?
Bununla. Penseyle.
Bayağı kalınmış içi. Tamam, bir parçası böyle. Bu böyle masanın tam ortasında. Masa çok dağınık, şimdi göstermeyeyim. Şöyle iki tarafından kıvıracağım ve masanın ortasından böyle kenarlarına mum falan koyarım. Bunu da ben diyorum ki balkona koyalım.
Sen bunu niye aldın ki? Ne bu?
Ya buna falan dahil ederim diye düşündüm. Masaya koyarım.
Ha, se seyrek olacak gibi düşün.
Ha, masaya koyarım diye düşündüm. Dedim fazlasından zarar gelmez. Ben aşağıda bir çamaşırları kurutmaya asayım. Ay atayım. Geliyorum.
Tamam, ben de geleyim öğreneyim. Sakladığımı sanıyorum. Sakladım. Gözükmüyor mu?
O yüzden
Ben sana biraz iteyim mi? Bekle.
yok, itmez.
Bekle.
Hiç uğraşacağım şimdi. Sonunda ağaç ışıklar içinde, gerçekten gözlerim yaşlı. Ağacı aldığım yerde böyle yuvarlak yuvarlak değil de bir yukarı bir aşağı dolayın ışığınızı dediler. Biz de öyle yaptık. Gerçekten sanki daha ışıl ışıl duruyor ama ışığı da bol aldım. Öyle de bir durum var. Bu sene süs takmak istemedim. Yani sadece ışık olsun istedim. Böyle karşıma hep sadece ışık olan ağaçlar çıktı. Tabii çok büyük ağaçlar, otel ağaçları <laughs> falan da onlar da. Bir ara hmm, süs yok almadım.
Yok mu?
Bir ara sadece kurumuş portakal asabilirim diye düşünüyordum ama onunla da ilgilenemedim açıkçası. Şimdi biraz daha böyle yerleştireceğiz bunları. Başta dizdik, şimdi dalların içine alıyoruz. Bence güzel oldu. Seneye belki süsler alırız. Bu sene böyle sade girelim.
Bana mı ağaca mı yapıyorsun? Anlamadım.
Sana, <laughs> sana yapıyorum. <laughs>
Beğendiğin öpücük atar bizimki. <laughs>
Görev tamamlandı. Şimdi balkona geçiyoruz. Işıkları buraya asacağız. Tamam. Sizi de güzel yerleştirdim. Takmaya yer de var. Şimdi bunu güzel bir yere asmam gerekiyor ama daha etiketini bile çıkarmamışım. Biraz burnum üşüdü. İçeri girdim. Balkona şunları taktık. İkisi de dış mekan diye ama farklı yerlerden farklı zamanlarda alındı. Soldaki çok daha iyiymiş zaten, kalın kalın böyle. Yan yana duruyorlar şimdilik. Her sene bir tane alabiliriz. Çok ucuz bir şey değil çünkü. Hani şurayı kapatmak için bir tanesinin bir yere olduğunu düşünürsek bayağı almak lazım. Ama çok güzel durdular. İkisi de ayrı güzel bence. Şu e, yeşil olanı ikiye böldüm. Diğerini belki buraya takabilirim. Şu an emin olamadım. Çünkü güzel bir kompozisyon oluşturdular böyle ikisi. Geçmiş olsun. Bitirdik. Bütün evi süsledik.
Daha, daha süse ihtiyacımız var.
Yok hayır. Bitiyor zaten. Şöyle hatta yakından göstereyim. Bu da böyle. İkisinin farkını göstermiş oldum. Şimdilik buradalar da bunu çıkaracağız. Sadece kullanacağımız zaman kuru havalarda takarız muhtemelen. Ay vallahi bitirdik. Bütün ev şu an ışıl ışıl. Hatta şöyle içerisini de göstereyim. Burada da çam ağacının ışıkları var. Duvardaki ışık var falan. Çak. <laughs> Bütün evi süsledik artık. Bir tane daha takabileceğim ya da ekleyebileceğim hiçbir şey yok. Şimdi dün yeni video yayına girdiği için Can böyle nazardan çok korkuyor. Yani ben de biraz korkuyorum aslında ama hani güzel bakan gözlerin nazar değdirmeyeceğini de düşünüyorum. Bu e, tütsü, doğal tütsü, el yapımı ot, e, doğal şeylerden geldi. İnanılmaz güzel. Story'de göstermiştim. Görmediyseniz şurada da göstereyim. Şimdi hemen ucundan böyle yakıp evde gezdireceğim. Evet, başlıyoruz. Ben şimdi evde biraz tur atmaya gidiyorum. Önce ağacımı. Ayrıca bu işlemden sonra biraz camları açmak gerekiyormuş. Ben bilmiyordum. Yazanlara <laughs> teşekkür ediyorum. Ve günü bitirdik. Videoyu kapatıyorum. Dilerim keyif almışsınızdır. Ben gerçekten şu ışıkları takabildiğim için artık çok mutluyum. Ee, şimdi kurutmada, kurutma makinesinde çamaşırlar var. Onları çıkaracağım. Artık eve yerleştik. Ya daha da her geçen gün yerleşmeye devam ediyoruz. Birazdan robotu şuraya göndereceğim. Çünkü bayağı dağıttık oraları. Ağaçların yaprakları döküldü. Bu arada robotun ismini Santa koydum. <laughs> Geçen videoda ne koyacağım diyordum. Santa koymaya karar verdim. İçinde bulunduğumuz ambiyanstan ötürü. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.